Canlı kura reaksiyonu aynen. <laughs> İzaki açayım dedi size reaksiyon olsun.
For Manchester S
Trabzonspor'un dördüncü torbada olması çok da iyi bir şey değil bu arada.
which can
Krasnodar Zvezda ne ya? Kızıl Yıldız değil mi o? Krasnodar Kızıl Yıldız deyin işte. Red Star deyin ya. E, direkt grubu belli. Okey. Dinamo Kiev'le Rennes aynı grupta şu an. Grup B'de arkadaşlar. P S V ile Arsenal bu arada. Uf. Değişik. Arsenal'le bu arada aynı grupta olmak istemezsiniz ya. Arsenal bu sene iyi oynuyor. Manchester Real Sociedad. Bak bu grup. Bak Manchester Real Sociedad bu grup da zor. Arsenal, P S V o grupta şu anlık zor gibi yani. Abi ben hiç taraf fanatiklik falan yapmayacağım. Bize acil ülke puanı lazım abi. Avrupa'da takımların başarılı olması lazım yani. Keşke Şampiyonlar Ligi'nde olsalardı. Olympiakos Karabağ. Şş. Bu gruba düşecek kesin bak. Bak bu gruba kesin düşeceğiz. Yunan ve Azeri var bu grupta. <laughs> Bu gruba kesin düşecek bir takım bak. Fenerbahçe.
And now from very close to where we are, Fenerbahçe Group B.
Evet. <laughs> Mert Hakan'ı niye koyuyorsun ya? <laughs>
Fenerbahçe and Group B,
Dinamo Kiev.
Dinamo Kiev,
Abi Dinamo Kiev yine. <laughs> Dinamo Kiev, Rennes, Fenerbahçe bu arada.
semifinalists of two thousand.
Abi Dinamo Kiev'den kurtuluş yok mu ya? İntikam zamanı değil mi? Aynen. Real Betis.
Now another team from Spain, Real
Tam tam bilenmiştir. Bilenmiştir. <laughs> Şimdi yine şey Putin tezahüratları falan. <laughs> İntikam vakti bak.
Betis, and, and uh,
Olympiakos, Karabağ, Freiburg. Trabzon buraya girecek gibi geliyor bana ama.
participation after twenty thirteen.
Ya orayı bir Türk takımı lazım abi. Yunan, Azeri varsa bir Türk takımı da lazım oraya. Zürih.
F C Zürich.
Zürih direkt A'ya mı gitti şimdi? Bir dakika. A'ya gitti. Oh iyi. Kurtulduk. <laughs> Arsenal şeyden kurtulduk bu arada. Çok zor grup ya. Bakalım. Fenerbahçe'nin şimdi dördüncü geliyor.
Larnaca.
C H P Cyprus. Kıbrıs takımı mı? Larnaca. Evet. Fenerbahçe'nin grubu belli oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Full grup belli oldu. Dinamo Kiev, Rennes, Fenerbahçe, Larnaca. Fener çıkar buradan söyleyeyim. Fener çıkar. Fener Kiev'den intikam alacak bu arada aynen. Çıkar çıkar. Fenerbahçe iyi ısınmaya başladı, fark etmişsinizdir. Fenerbahçe hatta lider bile çıkar orada o gruptan.
Omon.
Kim var o grupta? Roma. Roma, Ludogorets, Real Betis, Helsinki. Bak bu grupta çok zormuş lan. Şimdi fark ettim ha. Real Betis üçüncü torbadan gelmiş bir de yani. Trabzon. Aç. Trabzon.
Trabzonspor.
Oraya mı düştü? Oraya mı düştü? Oraya düşmedi ya. Kardeşim Azer'le Türkiye aynı şeyi almıyorlar ya. <laughs> Monaco zor. <laughs> Yani yani çok bence hani bu Roma'lar, United'lar, bilmem Arsenal'ler, Tamam, bence çok da fena değil ya. Kızıl Yıldız, Monaco, Ferencvaros, Trabzonspor. Fener çıkar mı? Bence çıkar ya. Dinamo Kiev'den bir intikam alınacak zaten. <laughs> Dinamo Kiev'den bir intikam alınacak. Son takıma içeride dışarıda üç üç altı yazarsan Dinamo Kiev'den içeride bence kesin galip gelinecek bu sefer. Dışarı bilmiyorum artık. Ya bence Fener... Ben kafadan on iki puan yazıyorum. Kafadan. Ama bakalım. Putin chantleri. <laughs> Şimdi bakayım ne olacak. O kadar mevzu oldu. <laughs> Bu, bunun dönüşü nasıl olacak değil mi Putin? Evet. Selamlar. <laughs> Şampiyonlar Ligi'nden sonra muhtemelen e, bu video içinde önce bir reaksiyon videosu belki koymuşumdur. Ufak bir reaksiyon falan böyle. Tam o anları, kura çekim anlarını Türk takımlarının Fenerbahçe ve Trabzon'un şeyin görüntüsünü almadım Konferans Ligi'nin. Ondan da birazcık bahsedeceğim. Öncelikle e, yani Fenerbahçe ve Trabzonspor Avrupa'daki bu sene en çok gözümüzün üstünde olacağı takımlar Türk takımı olarak. Fenerbahçe'nin üçüncü, Trabzon'un dördüncü torbadan girdiği bir kura oldu. İstiyorsanız öncelikle direkt onlara bakalım. Sonra genel bir değerlendirip gideriz. Fenerbahçe, Dinamo Kiev, Rennes, Fenerbahçe, A E K, Larnaca, Kıbrıs takımı. Böyle bir gruba düştü. Şimdi güzel nokta ne? İntikam vakti. Fenerbahçe için intikam vakti Dinamo Kiev'den. Dinamo Kiev Fener'i eledi. Kendisi elendi, geldiler buraya, aynı gruba düştüler şimdi. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Fenerbahçe toparlanıyor. Fenerbahçe belli ki ya toparlanıyor derken Fenerbahçe zaten kötü değildi bence. Sadece ilk maçlarda evet birazcık sıkıntı bir şeyler ki hangi takım ilk maçında çok iyi oynadı ki yani böyle Adana Demirspor falan dışında hani büyük takımlardan bahsediyorum. Hangi takım çok üstün oynadı ki mesela? İkinci maçtan itibaren takımlar bir tık artık düzelmeye başlıyorlar. iki, üç, dördüncü hafta böyle böyle devam edeceğiz. Bakalım neyin ne olacağını göreceğiz ama Fenerbahçe için işler iyiye gidiyor. Ve bence Rennes de iyi bir takım. Dinamik bir takım. Dinamo Kiev zaten Fenerbahçe ile mevzuları falan <laughs> var biliyorsunuz ki. Bir şeyler olacak yani. Yani şey negatif yönde söylemiyorum. Burada Fenerbahçe mesela Fenerbahçeli oyuncular siz bizi elemiştiniz değil mi? Şimdi ne oldu? Hadi buraya geldiniz. Şimdi size göstereceğiz deyip Dinamo Kiev'i ikincilikten bile aşağı indirme planı olacaktır Fenerbahçe'nin belki. Fenerbahçe bence bu gruptan ki Jesus gibi bir hoca var başında. Avrupa'da en azından şu seviyelerde ne yapmasını gerektiğini bilen bir hoca. Dinamo Kiev ve Rennes, hani en azından şuna bence pozitif yönde bakabiliriz. Bir Arsenal, bir Roma. Her ne kadar şu an insanlar gömse de bir Manchester United yok bu grupta. Seri başı olarak Dinamo Kiev geldi. Ve Fenerbahçe bence bu gruptan lider bile çıkabilecek bir takım. Toparlanan bir takım var. Pedro falan gelecek. Takım daha da uyum sağlarsa Jesus'la beraber bence Fenerbahçe bu gruptan birinci bile çıkabilir. Bir olmasa da ikinci çıkacaktır zaten. Ya bence bu gruptan çıkacak yani Fenerbahçe. Yani bir değil iki çıkabilir diyeceğim ancak Rennes falan olabilir. Dinamo Kiev'in de e, tamam okey. <coughs> Fenerbahçe ile karşılaştığı zaman Fener belki daha hazır bir takım değildi ama şu an hazırlanılıyor. Ve daha maçlara var. Fenerbahçe daha hazır olacak. Sakatlık ekstra negatif bir şey olmazsa Fenerbahçe bu gruptan çıkar. Bence lider bile çıkabilir. Güzel bir grup geldi. Bir futbol sever gözüyle bakarsam da çok eğlenceli bir grup. Yani bir önceki Şampiyonlar Ligi değerlendirmemin aynısını söyleyeceğim. Seri başı takımla ikinci takımla üç dört arasında uçurum yok yani. Dördüncü tamam okey o var. Larnaca ilk defa gördüğüm bir takım. Güney Kıbrıs takımı belli. Fenerbahçe, Rennes, Dinamo Kiev birbirleriyle uçurum farkı olmayan takımlar. Ve bence güzel de maçlar izleyeceğiz gibi geliyor bana. Fenerbahçe bence bu gruptan çıkacaktır. Şimdi bir de Trabzon'a bakalım. Trabzon'un grubunda da <laughs> Kızıl Yıldız var. Crvena Zvezda. Kızıl Yıldız var. Kızıl Yıldız, Monaco, Ferencvaros, Trabzon. Trabzon en sona kaldı. Trabzonspor son torbaya kaldı yani. Şimdi buradan mesela Fenerbahçe, Fenerbahçe bu grupta olsa direkt birinci çıkar. Belki dersem ama Monaco var. Monaco'yu unutmayın. Monaco tabii eski Monaco olmasa da şimdi bir Ben Yedder falan Monaco sıkıntılı. Trabzon için ekstradan sıkıntılı bence. Trabzon şu an pek iç açıcı bir performans sergilemiyor. Neden? Geçen sezon bu takımı şampiyon yapan adamlar baktığın zaman Hamşik, sonra e, Nwakaeme ki Nwakaeme'de Talal Bedro Aleyna'larla falan karşılamışlar Arap takımında <laughs> neyse yani. Şimdi bunlar yok. Visca sakat. Hamşik sakat. Nwakaeme gitti. Trabzonspor zorlanıyor. Yani bunun zorlanması da kadar doğal bir şey yok bu arada. Sizi şampiyon yapan takımın en önemli birkaç oyuncusu. Şampiyon yapan oyuncuların bazıları yok. Hani ama sakat ama gitti. O yüzden Trabzon şu an tökezliyor. Ama Trabzon bir tık ısınır. Sakatlar döner ki şu an bilmediğim için yanlış bilgi vermeyeyim. Visca zaten kol kırıldı. O sürecek daha yani. Ama Hamşik falan ne zaman gelir onları tam bilmiyorum. Bir şekilde gelir. Bence Bartra'ya çok iyi bir transfer. Bardi de çok iyi. Bunlarla böyle bir şey, bir oluşum yakalarlar, bir hava yakalarlarsa bu gruptan Monaco ile beraber belki de çıkabilir Trabzon, bilmiyorum. Net yorum yapamıyorum. Ama bizim Türk takımlarının böyle garip garip huyları var. Gidip böyle mesela Ferencvaros Macar takımıydı yanılmıyorsam. Yani yanılıyor da olabilirim. Ya Macar ya Makedon Macar diye hatırlıyorum. Ya gidip böyle bir takıma şimdi dışarıda puan kaybettim falan. Bizim Türk takımları böyle huyudur yani böyle şeyler biliyorsunuz. Oralara girerse Trabzon için zor olur işte. Bak Fenerbahçe için aynısını söylemiyorum. Şimdi Fenerbahçe'de mesela Rennes Dinamo Kiev iyi takımdan bahsediyorum. Larnaca mesela A E K Kıbrıs takımı gidip orada yenilmez herhalde Fenerbahçe. Değil mi? Ferencvaros'u mesela daha önce de gördük buralarda Avrupa liglerinde falan. Bence Trabzonspor için çok kötü değil. Trabzon için de pozitif yönden bakarsan yine. Mesela abi bakın United Real Sociedad.
Kim var orada? Roma, Betis, Ludogorets'li bir grup falan var. P S V, Arsenal var. Oralarda olmaması iyi. Hem Fener'in hem şeyin. Trabzon'un. O yüzden Trabzon'dansa Fenerbahçe'nin çıkma ihtimali her ne kadar grubu bana göre daha zor olsa da daha yüksek Fenerbahçe'nin. Çünkü takımı daha iyi bence şu an. Daha iyi. En azından daha iyi bir hava verdiler bize. Biz öyle. Ben o ışığı aldım ben. Fenerbahçe bu sene şampiyona biri yürü, yürüyebilecek bir takım. Benim bir numaralı şampiyonluk adayım bu sene Fenerbahçe. Trabzonspor umarım Monaco'dan sonra ikinci sırada çıkar. Ama bilmiyorum. Belki de konferans ligine gidip orada bir şeyler yapabilir. Onu da göreceğiz ama Fenerbahçe'nin ben konferans falan değil. Fenerbahçe bu gruptan çıkar, çıkar abi. Çıkar. Genel olarak böyle. Hemen yüzeysel çok basit geçeceğim. A grubu Arsenal, P S V çıkarlar. Bodo, Zürich zannetmiyorum. C grubunda da mesela Betis her ne kadar üçüncü torbadan gelse de bence Betis buradan ikinci çıkar Roma ile beraber. Roma çıkar ki bu sene artık Roma'da zaten hani Mourinho falan hedefi şey yani. Artık bunu alırlar yani. D grubunda geçen sene konferans ligini almışlardı. Adam belki şey yapacak. Konferans ligi, UEFA, sonra da hadi şey Şampiyonlar Ligi. D grubunda Braga, Malmö, Union Berlin. Hiçbir tahmin yapamıyorum da Braga çıkar buradan da Malmö, ee, şöyle söyleyeyim. Malmö bir e, İsveç takım biliyorsunuz. Soğuk, soğuk bir iklime sahip bir yerde. Kışın deplasman, yani kendilerinin evinde oynayacağı maçlarda bir tık sıkıntı çıkarabilirler. Belki de Almanlara falan işlemez gerçi Union Berlin. <laughs> Yani E grubunda Manchester United, Real Sociedad kesinlikle bu ikili çıkacaktır. Real Sociedad mesela benim ikinci torbada benim en güçlü bulduğum takımlardan biri yani Real Sociedad ki son yıllarda, son üç dört yıldır hep ilk böyle beşte altıda falan bitiriyorlar La Liga'da. Real Sociedad sıkıntıydı. İyi ki gelmedi Türk takımlarına. İkisi çıkar. F, F grubunda Lazio, Feyenoord. Midtjylland'da artık bilmiyorum, bizim bu bize gelecek olan topçu falan vardı ya böyle. Adını bile unuttum şimdi. Yani Feyenoord'da Lazio çıkar oradan. G grubu, G grubuna ben bir Türk takımının gideceğini düşünüyordum. Gitmedik. Neden? Çünkü Olympiakos, Karabağ var işte. Yunan, Azeri, bir de Türk orada <laughs> lazımdı yani. Olmadı. Freiburg'la Nantes gitti oraya. Olympiakos ya, umarım Karabağ çıkar buradan. Eyvallah. Azerbaycan'a selamlar Türkiye'den. Hep siz mi yazacaksınız Azerbaycan'dan selamlar? Türkiye'den selamlar. Karabağ, Azerbaycan'a selamlar. Umarım Karabağ çıkar buradan. Umarım Olympiakos'u yenip çıkar. Göreceğiz bakalım. Karabağ bir ara çok iyiydi çünkü de şu an ne kadar iyi tam bilmiyorum, takip etmediğim için yorum yapmayayım. Siz Azeri arkadaşlarımız varsa yorum yazsınlar aşağı bu arada. Daha yakından takip eden. E grubunda da dediğim gibi işte yine sıra sıra gitmiştik zaten. Umarım Trabzon çıkar. Şimdi bir de hemen çok kısaca konferans ligine, çünkü çoğu takımı tanımıyoruz. Tanıdığım var tabii şimdi, ne bileyim dördüncü toplam bir Lech Poznan'ı falan biliyoruz tabii ki. Burada Başakşehir'in grubunda Fiorentina büyük bir sıkıntı. Hearts, aa Hearts şeymiş lan bu arada. Tamam, o Hearts oymuş bu arada. Ben şeyde bakıyordum, Heart of bilmem neydi, o Hearts'mış aslında, okey. Ben başka takım zannetmiştim. Hearts, R F S ve Fiorentina. Başakşehir Bir mallık yapmazsa, <laughs> doğru söylemek gerekirse buradan çıkar gibi geliyor bana ikinci sırada. Fiorentina'yı ben Fiorentina'nın ya Başakşehir'i zorlar Fiorentina. İkinci çıkabilir belki Başakşehir. Göreceğiz neyin ne olacağını ama Hearts da çok e, takip etmediğim için net yorum yapamıyorum. Hani üçüncü torbadan en azından bir takımla ilgili konuşayım diyeceğim ama şu an net konuşamadığım için geçiyorum. Başakşehir umarım çıkar buradan, bilmiyorum. Sivasspor'un gruba baktığın zaman da tam böyle şey takımı var işte. Hani Avrupa'nın şey takımı, böyle arada Şampiyonlar Ligi'nde gör, göz, görünen, U E F A'da falan görünen takımlar. Slavia Prag, Cluj bunlar. Sivas da oraya gitti ve Ballkani diye bir takım var. Kosova takımıymış yanılmıyorsam. Sivas'ın ben Sivas bana bir şey vermiyor. Hani böyle Sivas evet mesela Başakşehir için konuşabilirim. Başakşehir belli bir seviyenin takımı. Başakşehir. Yaptığı zaman yapar bir şeyleri. Ama Sivas için aynısını söylemiyorum maalesef. Buradan Sivas direkt çıkar diyemiyorum o yüzden. Bilemiyorum yani Slavia Prag'la Cluj bence Sivas seviyesi için bir tık güçlü takımlar bile olabiliyor. Slavia Prag özellikle. Göreceğiz bakalım neyin ne olacağını. Diğer gruplara da hani genel baktınız West Ham, Steaua Bükreş, Anderlecht güzel bir grup bu arada. Sıralama böyle olmayabilir. Anderlecht çıkabilir orada da. Yeni Anderlecht'i bilmiyorum hani son dönemlerde. Villarreal, Beersheva, Austria Viyana, Lech Poznan. Villarreal kesin çıkar. Villarreal zaten bence şu an en büyük favori olabilir. Bak şu takımlar arasında bence şu kupayı kazanmak için en büyük favori Villarreal bence. D grubunda Partizan, Köln, Nice, Slovaçko. Yani Nice oradan çıkabilir. Göreceğiz. E grubunda A Z Alkmaar, Apollon, Vaduz. Vaduz Konya'yı eledi. Dnipro. A Z Alkmaar çıkar. Geri kalanını bilmiyorum. Gerçi Alkmaar'dan da şeyi kaptık biz. Mitchell'ı. Gent, Molde, Shamrock Rovers, Djurgården. Hiçbir yorum yapamayacağım bir grup bu işte. Hiçbir grup yapamayacağım. Takımları biliyor muyum? Hepsini Djurgården hariç biliyorum. Ama şu anki durumlarını bilmediğim için yorum yapamayacağım. Basel, Bratislava, Zalgiris. Basket takımı değil miydi o ya? <laughs> Pyunik. Yine ekstradan yorum yapamayacağım ama Basel herhalde oradan bir geleneği olan, Avrupa geleneği olan bir takım olarak oradan çıkar gibi geliyor bana. Başakşehir bence Fiorentina ile beraber bu gruptan çıkabilecek bir takım. Genel olarak böyleydi. Türk takımlarının hepsine başarılar diliyorum. Aşırı ihtiyacımız var ülke puanının yükselmesi için. Umarım puan ve puanlar, bol bol puanlar alıp da Avrupa'da gidebildikleri yere kadar giderler. Umarım. Göreceğiz bakalım neyin ne olacağını. Böyle. Bunun da değerlendirmesi böyleydi. Ben kaçtım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bugün de futbol günü oldu yani kanalda. Bunu sonradan izliyorsanız da bir önceki gün futbol günüydü. <laughs> Öyle. Her zaman olmayacak böyle. Bu ekstra bir şeydi. Kurallar yılda bir yapılıyor sonuçta biliyorsunuz. Bununla ilgili içerik yapmak istedim ben de. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.